Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Prensesler Sihirli Şato'da oynayacağız. Hadi başlayalım, sizi bekletmeyeceğim. Ha. Ha. Çok güzel arkadaşlar. Ha. Ha. Şimdi. Aa, boyama oyunu oynuyorum. Açılmış boyama oyunu. Hmm. Şunu boyayalım. Saçlarının rengini sarı boyayacağım. Şöyle. Hmm. Şöyle saçları böyle bir sarı renk olsun. Çok güzel. Elindeki mikrofon da gri olsun. Ay yanlışlıkla taşırdım. Ay taşırdım, neyse boyadım. Şu arasında pembe boyayacağım. Şu pembeden. Evet boyadım. Şimdi griyi tekrar alıyorum. Ama bu bizde yoktu. Rengi boyayacağım. Kolunda, elinde. Şöyle mikrofonun olduğu kısmı taşıdım. Şu an düzeltiyorum arkadaşlar. Ama bu, bu oyunlarda da sürekli taşırılıyoruz.
Elindeki bileklikte altın. Elindeki bileklik de böyle olsun. Pembe olmasın. Şu renk olsun. Mor olmasın. Şöyle bir pembemsi mi olsun? Evet, böyle olsun. Ten rengi. Evet. Gözlerin rengi açık mavi olsun. Arkadaşlar, açık mavi gözler çok güzel oluyor. Şimdi diğerini yapacağız. Rujunu kırmızı yapacağım. Tacını da bu renkte yapacağım. Kedili bir taç. Tek boynuzlu at bu. Arka planı da yapacağım. Arkayı şöyle yapsam mı? Ha, böyle bir sarı olmasın. Şöyle evet. Böyle olsun. Arka planı böyle boyayacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bu kalp, kalbi de kırmızı, şu kalbi de kırmızı. Emojiyi pembe yapmak istedim ben. Arkayı taşırdım. Evet arkadaşlar.
Şöyle boyayacağım. Kahverengi boyayacağım bunu. Bu şarkı melodisinde. Turkuaz renk boyayacağım bunda. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hangi renk boyu boyamıştık arkayı? Şu renkte herhalde. Ama bu renk daha güzelmiş arkadaşlar. Bu renk olsun. Saçlarına taşırmışız biraz. Bu değildi arkadaşlar. Buydu. Bunu böyle bir sarıydı. Evet, çok güzel oldu. Şimdi üstün tacına devam edelim. Çiçeğin, bir tane çiçeğin rengi böyle olsun. Diğer çiçeğin rengi de şöyle turkuaz olsun. Diğer çiçek de mor olsun. Pembeyi düzelteyim. Evet. Böyle. Şu taç kısmında böyle böyle bir mor yap. Saçına taşırdım biraz. Hemen düzelteyim şimdi. Arkaya biraz taşırmışım.
Ama yapacağım. Arka rengi buraydı herhalde. Arkadaşlar bu oyunları boyamak çok zor. Şöyle. Tamam. Çok güzel oldu. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ten rengi.
Ve üst boynuz kaldı. Bu da böyle bir pembe olsun. Böyle bir pembe olmasın. Şöyle bir pembe olsun. Evet. Üst tek kaldı. Onu da boyadık mı bitti. Şimdi böyle boyayacağız. Eteğini de böyle boyayacağız. Hmm. Ten rengi. Tamam. Ay. Top at, çöp atmışlar hep yere. Prensesler ama. Aa. On paramız kalmış. Hadi biraz para topla.
Ha.
Gel seninle para toplayacağım ben.
Ha.
Çok güzel. Hadi gel seninle başlayalım.
Ha.
Hediye çok güzeldi. Şöyle. Çok güzel oldum.
Oh.
Arkadaşlar, şu çiçekliden yapacağım. Ay az önce mi yapmıştık?
Oh.
Pardon. Hmm, böyle olmaz.
Hmm. Ha.
Beğenmedim. Aa, bizim şu an on paramız var, alabildik.
Hmm. Ha.
Şöyle çiçekli çiçekli güzel. Arkadaşlar çiçekli çiçekli güzel böyle.
Oh.
Evet.
Oh. Ah. Hmm. Ha.
Aa. Aa. Arkadaşlar bence oh. Aa. Şöyle kullan. Ya arkadaşlar ben sileceğim ya. Evet, sil bakalım. Biraz para toplayalım, ondan sonra yaparız.
Introducing the
Hadi gel. Ha. Seninle para toplayacağım ben. Hmm. Seninle değil. Hmm, seninle de değil. Seninle de değil. Seninle de değil. Seninle de değil. İşte seninle. Birazcık para toplayalım. Çok az kalmış. Üç tane para kalmış. Hemen para toplamam gerekiyordu arkadaşlar. Hayır. Tekrar yapacağım.
little one.
Sekiz. Biraz daha. Geri başlayacağım. Hadi arkadaşlar. Yapacağız bu sefer.
Bir sürü paramız olacak. Yine yapacağım. Hadi biraz daha. Harika. Çok güzel. Hep yerlere çöp atıyorlar. Cupcake bile atmışlar arkadaşlar. Yazık değil mi bunlara? Yememişler, bırakmışlar. O zaman almasalar.
Ha. Ha.
Ağaçlara zarar verir ama öyle olmaz ki. Çok güzel oldun. Aa, çok güzel oldun ya. Böyle kalsın arkadaşlar. on lirayı alabiliyoruz.
Hmm. Arkadaşlar, şimdi bu sürenin dolmasını bekleyeceğiz.
Amy's Animal Hair Salon.
Hey y'all, my name's Pearl. Some highlights? Yes, please. Oh, wait! Now put on some dye. Oh, that's lovely. <laughs> Put in those curlers, sweetie. Now brush it till it's smooth. Beautiful. Pick your favorite. Yoo-hoo!
Çok az kaldı.
Look at this.